Düşman işgalinden kurtuluşun yıl dönümünü halay çekerek kutladılar. Erzurum'un Olur ilçesi düşman işgalinden kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümünü kutladı. Etkinlikler Olur caddelerini inleten davul ve zurna sesleriyle başladı. Vatandaşlar cadde boyunca halay çekerek büyük bir coşku ve sevinç yaşadı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Mehteren takımı Mehter Marşı'yla coşkuyu arttırdı. Olur Belediye Binası toplantı salonunda bir program düzenlendi. Öğrenciler şiirler okudu.
Palandöken kadar yücedir bu baş. Palandöken gibi başım dumanlı, yayla çocuğuyum mert, delikanlı.
Oratoryo gösterimi de oldukça beğenildi.
Ardahan'ın, Göle'nin başına gelenler bizim de başımıza gelmesin. Toplandık seherde olacaktı. En çok da vatanı düşmana terk edip gitmek ne bileyim.
Şu ayrılık olmasaydı.